Kendi elimle sana nefis bir kahvaltı hazırladım. Çok beğeneceksin, çok.
İnşallah içine ilaç koymamışsındır. Hı. Bu evde de bir şey yenmiyor artık. Hı. Gene gırtlağımı kesmek niyetindeysen vazgeç. Hı?
Dikkat dikkat! Ankara'ya gidecek olan 337 sayılı uçak kalkmak üzeredir. Yolcuların uçağa teşrifi rica olunur. Teşekkür ederim.
Buyursunlar beyim, buyursunlar Tayfun Bey.
Sağ ol. Kamil!
Bir emriniz mi var?
Arkam dönükken yumruğunu sıkma bir daha.
Çık ulan inek oğlu inek!
Kör müsün be?
Bir şey mi dedin ufaklık?
Çüş dedim, ne olacak?
Asıl sana çüş ne var, yolda yürümesini öğren. Senin gibileri şehre sokanın içine tüküreyim ben.
Seni de köye sokarın içine tüküreyim ben! Ne bakıyorsun?
Hop hop, dur, dur kardeş. Sonra ayı bokuyla oynuyor diyecekler.
Hoppala, sen de mi kaşınıyorsun babalık?
Hadi evladım, amcandan özür dile de yavrum kapansın bu mesele.
Önce ikiniz özür dileyin de dayaktan kurtulun, yoksa bu iş uzar.
Çekil önümden Tayfun, şunu pestire çevireyim.
Ulan oğlum, karılar bizi bekliyor, geç kaldık, tezgahımızı bozacaksın. Onları ayarlamak için 4 gün uğraştık.
Bak ufaklık, senin dersini yarın versek olmaz mı?
Ha.
Olur, yarın 2'de ormanda.
Para konusu önemli değil. İstediğiniz kadar harcama yapabilirsiniz. Yeter ki hastamız iyileşsin madam.
Madam değil, matmazel Tahir Bey. Ben henüz genç bir kızım.
Özür dilerim matmazel.
Derhal hastayı görmek istiyorum.
Post edelim mi abi?
Zorla değil çocuklar, tatlılıkla. Bu işi ben üzerime alıyorum.
Bu son şansındır Selim. Tayfun'u ölü veya diri mutlaka istiyorum, anlaşıldı mı?
Takviye adam da aldık baba.
Bak bu iyi işte.
Fakat aklıma çok parlak bir fikir geldi.
Neymiş söyle bakayım.
Tayfun ineği mahkemeye verelim. Ha?
Ulan hırbo! Şimdi seni fitil haline sokarım, ne yapacağımı da biliyorsun değil mi?
Aa, fitil dedin de aklıma geldi. Fitillerden hiç kalmadı.
Defol git buradan çabuk! Tayfun'la Kamil'in işini bitir yoksa karışmam!
Alo? Özel hastane değil mi orası? Tamam. Bize güzel birinci sınıf bir oda ayırın. Ameliyathane de hazır olsun. Size ağır bir hasta getireceğim, tamam mı?
Vay! Arkadaştık hani. Demek benden bıktın. Hastaneye yatıracaksın ha?
Bak be oğlum, o odayı bize posta koyan o sübyan için ayırttım. Sevaptır.
Boş ver be Kamil, o çocuk be, değer mi onunla uğraşmaya? Senin anına şanına sığar mı?
Bana çüş dedi. Bana kimse çüş diyemez.
Tabii sana kimse çüş diyemez.
Diyemez tabii. Yoksa iskeletini boğazından çıkarırım, o kadar.
Ne yaparsın?
Geldin ha?
Ben hazırım. Dayaktan sonra evinize mi, hastaneye mi götüreyim?
Bak oğlum, biz büyüklük edip seni bağışlamayı düşünüyorduk.
Özür dilerseniz asıl ben sizi bağışlarım.
Evladım, sen ne konuştuğunu bilmiyorsun. İstersen babanı çağır da onunla hesaplaşalım.
Babamı bulsam ben hesaplaşacağım. Ben ikinize de yeterim.
Bak oğlum.
Tayfun, sen karışma, geç şöyle. Bu adam laftan anlamıyor, ben anlatırım ona şimdi.
Hı.
Ulan oğlum, bu ne biçim kavga? Durmadan eğilip kalkıyorsun, böyle kavga olur mu hiç? Sıçarım ben böyle kavganın içine de oynamıyorum ben.
İyi be, dayak yedikçe bülbül gibi ötüyorsun murruk.
Aferin oğlum ufaklık. Sağlam tohum atmış baban olacak hıyar. Pek de iyi tohum atmamış ya.
Biz gidelim, bu hırbo bir hafta bu çayırda dolaşır durur artık.
Fena vurdun yetime.
Ha? Sıra şimdi sende mi?
Kendine gel oğlum ufaklık.
Hey Tayfun! Seninkiler geliyor. Şu taş kafanın haline bak. Sanki bizi dansa davet eder gibi geliyor.
İyi ya, biz de ona güzel bir dans ettiririz burada.
Bu sefer perişan edeceğiz hepinizi taş arabaları. 7 kişiye karşılık 2 kişisiniz.
İki değil, üç kişiyiz deme!
Baban seninle iftihar etmeli.
Babam bizi bırakıp kaçtı.
Boş ver, üzme kendini.
Bugüne kadar gece gündüz aradım ama hiçbir iz bulamadım.
Sen merak etme, Kamil abin söz verdi. Babanı bulacak.
Bulurum evelallah. Sen bana biraz tarif et bakayım.
Ben hatırlamıyorum ki. Annemin anlattığına göre kapı gibi bir adammış babam.
İsmi cismi yok mu oğlum?
Cemil'miş adı. Ama kaçıncı adını değiştirmiş. Annem çok aratmış onu.
Niye arıyorsun, geri döndürmek için mi?
Hayır, öldürmek için. Çünkü babam anneme nikah kıymamış.
Vay ahlaksız köpek vay!
Üç kağıt açmış. Yani nikah yapmış ama memur, şahit falan hepsi sahteymiş.
Vay düzenbaz vay, beterin beteri varmış, öyle mi Tayfun?
Öyle, ah hasta olmasaydım, Serdar'ın babasını 24 saatte bulurdum.
Nen var?
Beynim arızalı. Hafızamı kaybettim.